Tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgınının üzerinden tam 1,5 yıl geçti. Aşı çalışmaları da uygulanmaya başlanıp hız kazanınca vatandaşlar kısıtlamaların ne zaman kaldırılacağı sorusunu sormaya başladı. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 1 Temmuz itibariyle kısıtlamaların tamamen kaldırılacağını duyurdu.
Bugünkü toplantımızda da önümüzdeki dönemde uygulamaya geçireceğimiz kimi hususların istişaresini yaptık. Bu çerçevede tamamı da 1 Temmuz itibariyle başlamak üzere sokağa çıkma kısıtlamalarını tümüyle kaldırıyoruz.
Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 1 Temmuz itibariyle bütün kısıtlamaların kaldırılacağını açıklamıştı. Bakalım Malatyalılar alınan bu karardan memnun mu?
Çünkü bu kısıtlamalar sebebiyle bazı vatandaşlar mağduriyet yaşıyor. İyi olur yani. İlelebet sürecek diye bir durum da yok. Aşıların da yaygınlaşmasıyla beraber bu sürecin yakın zamanda biteceğini düşünüyorum.
Peki siz aşı oldunuz mu?
Henüz bana sıra gelmedi.
Yarından itibaren 25 yaşa inecek. Randevu alacak mısınız?
Yani gelirse tabii ben de olmayı düşünüyorum.
Peki aile bireyleriniz oldu mu?
Annemle babam oldu. Bize henüz sıra gelmedi. Gelirse biz de olmayı düşünüyoruz.
Vallahi insanlar kurtulur, rahat eder. Yine de dikkat etmek lazım.
Peki artar mı sizce vakalar?
Tahmin etmiyorum çünkü millet aşılanıyor. Aşılandıkça vakalar düşer.
Peki siz aşılandınız mı?
Aşılandım. Çift aşımı da oldu.
Peki aile bireyleriniz aşılandı mı?
Hepsi aşılandı.
Vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi aşılarını yaptırsınlar. Bu illet hastalıktan kurtulalım.
Yani kaldırılsın mı sizce?
Tabii tabii kaldırılması lazım. Kaldırılması lazım artık, daha bir fonksiyonunu yitirdi. Yani sokağa çıkmamanın bir pazar günü bile ne kalkması lazımdı. Şimdiden kalkma.
Sizce artar mı vakalar kaldırılırsa?
Tabii. Düzelmiş zaten, bir şey kalmamış.
Aşı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aşı herkesin olması lazım.
Siz oldunuz mu?
Tabii ben ikisinde oldum.
Aile bireyleriniz oldu mu?
Ben olunca eşim de oldu. Benim kızlarım oldu. Çocuklarım hepsi oldu. Hiç kimse kalmadı. Hükümete karşı olduğu için şey diyor, ideolojik olarak. Kimisi de bilinçsizliğinden oluyor. Koskoca Cumhurbaşkanı olmuş, başbakan olmuş, bakanlar olmuş, profesörler olmuş. Ben mi o kadar akıllıyım ki olmayan?
Yani herkese aşı olmaya davet ediyoruz.
Tabii aşı olması lazım.
Esnaflar açısından çok sevindim. İyi olacak. Çünkü kepenkler kapanmıştı. Çok üzülüyorduk. Bayağı mağdur oldu. Arkadaşlar, çevremde çok esnaf var. O yüzden mutluyum, sevindim. Açılmasından yanayım ben de. İnşallah aşılarımız da tamam olursa, ben ikisini birden oldum.
Bütün herkes de aşılanırsa, İngiltere'de hiç kalmamış zaten vaka, öyle diyorlar. Yurt dışına yavaş yavaş biz de inşallah normalleşmeye döneriz. İlginç geliyorlar bana ya. Garipsiyorum yani aşı olmamaları, neye dayanarak aşı olmuyorlar, nasıl korumayacağını düşünüyorlar ona bilmiyorum, inanamıyorum, şaşırıyorum ya. Garip geliyor bana yani.
O zaman herkese aşı olmaya davet edelim.
Tabii ki, tabii ki. Herkes aşı olmaya davet ediyorum.
Milletimiz rahat gezer. Zaten iyice şey dağıldı artık, milletin şeye girdi, sıkıntıya girdi. Çocuklar olsun, şey olsun. Aile birbirine düşman gibi şimdi. Akşama kadar otur otur ne olacak? El o. Aşı iyidir, aşımız herkes olsun aşısını. Çünkü olur ya, yarın öbür gün birbirine kimse şey etmez. Yani bizim Türkiye'de düzen yok. Affedersin, birbirinin üstüne yığılıyor hemen ufak bir şey de olsa dövüş, kavga. Ya hep bu düğünlerde olsun, şeylerde olsun.